Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Aşkın benzeri olmaz söyleyen Adını Sen Koy dizisinde birbirlerine rast gelen Hazal Subaşı ve Erkan Meriç, herkesin gönlünde Ömer ve Zehra gibi yaşayan ikilinin en güzel görüntüleri, gerçek hayatta bir süre aşk yaşayan birbirlerine aşk dolu kareleriyle seçilen oyuncularımızdan olan şimdi ayrıldıkları söylentileri gezen ikilinin en muhteşem görüntülerini ve hayranlarının her zaman yan yana görmek istediği Hazer çiftinin yeni paylaşımlarından, yeni karelerinden bir araya getirdiğim özel videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.